Göktürkler eski Hunların soyundan gelirler. Aşina adlı bir aileden türemişlerdir. Sonradan çoğalarak ayrı oymaklar halinde yaşamaya başladılar. Daha sonra Lin adını taşıyan bir memleket tarafından mağlup edildiler ve öldürüldüler. Göktürkler içinde sadece on yaşında bir çocuk sağ kalmıştı. Lin memleketinin askerleri çocuğun çok küçük olduğunu görünce ondan bir tehlike doğacağını düşünmediler. Hatta ona acıdılar. Yalnızca ayaklarını keserek onu bir bataklık içindeki otlar arasında bırakarak gittiler. Bu sırada çocuğun etrafında bir dişi kurt peyda oldu. Et vererek çocuğu besledi. Çocuk bu şekilde büyüdükten sonra dişi kurtla karı koca oldular. Dişi kurt çocuktan gebe kaldı. Göktürkleri kılıçtan geçiren Lin memleketinin kralı bu çocuğun hala yaşadığını duydu. Öldürülmesi için askerlerini gönderdi. Çocuğu öldürmek için gelen askerler kurtla çocuğu yan yana gördüler. Askerler kurdu öldürmek istediler. Fakat kurt onları görünce hemen kaçtı ve Turfan memleketinin kuzeyindeki dağa gitti. Bu dağda derin bir mağara vardı. Mağaranın içinde büyük bir ova bulunuyordu. Ova baştan başa ot ve çayırlarla kaplıydı. Çevresi de birkaç yüz milden fazla değildi. Dört yanı dik dağlarla çevriliydi. Kurt kaçarak bu mağaranın içine girdi ve orada on tane çocuk doğurdu. Bu on çocuk büyüdüler ve dışarıdan kızlar getirerek onlarla evlendiler. Kızlar gebe kaldı ve her birinden de bir soy türedi. İşte Göktürk Devleti'nin kurucularının geldikleri Aşina ailesi de bu on boydan biridir. Onların oğulları ve torunları çoğaldılar. Yüz aile haline geldiler. Birkaç nesil geçtikten sonra hep birlikte mağaradan çıktılar. Altay eteklerine yerleştiler. Bundan sonra da Huan Huan Devleti'nin demircileri oldular.
Göktürkler, Mançurya'dan Hazar Denizi'ne kadar uzanan geniş topraklarda törelerince özgür olarak yaşıyorlardı. Türk illerinde Göktürk oku ötmeyen, Göktürk kolu yetmeyen yer yoktu. Bütün kağanlar yurdun huzuru için çalışırdı. Yüzyıllar yüzyılları kovaladı. Bir gün İlhan Göktürklerin başına geçip Kağan oldu. Önceki kağanların yolundan gidecekti ama düşman uyumuyordu. Fethettikleri ülkelerden bir kısım halk birleşip Göktürklerden öç almaya karar verdiler. İçlerinde en güçlüsü Tatar Hanlığı'ydı. Tatar hanlarından Sevinç Han, Göktürk yurduna bağlı olan komşuları kendi tarafına çekti. Yüzyıllarca sürüp giden barış günlerinin üzerine kara bulutlar çökmeye başladı. Göktürkler çadırlarını ve sürülerini toplayıp yığınaklar oluşturdular. Hendekler kazıp beklemeye koyuldular. Sevinç Han ordusuna katılan ülkelerin birlikleriyle beraber Göktürklerin üzerine yürüdü. On gün boyunca savaştılar. Göktürkler üstün geldiler. Sevinç Han bu yenilgiyi hazmedememişti. Yine bir gün hanları ve beyleri topladı. Av yerinde buluştular. Göktürkleri nasıl mağlup edebileceklerini düşündüler. Göktürklere hile yapmazsak halimiz yaman olur dediler ve Göktürkleri hendeklerin içinden çıkarmak için tuzak hazırladılar. Ertesi gün tan ağarırken Sevinç Han ve onunla birlik olanlar baskına uğramış gibi yüklerini ve işe yaramaz eşyalarını savaş alanında bırakıp kaçtılar. Onları gören Göktürkler güçleri kalmadı, kaçıyorlar diyerek arkalarından onlara yetiştiler. Tatarlar planı uygulamaya başladılar. Birden geri döndüler. Kılıçlarını sıyırmış, kalkanlarını ellerine almışlardı. Son sürat Göktürklerin üzerine yürüdüler. Göktürkler oyuna geldiklerini anladılar ama artık hendekleri terk etmişler, yerlerinden uzaklaşmışlardı. Korkunç bir savaş başladı. Tatarlar Göktürkleri öldüre öldüre çadırlarına kadar geldiler. Çadırları ateşe verdiler. Mallarına el koydular. Baskından tek bir ev bile kurtulamadı. Büyükleri kılıçtan geçirdiler. Küçükleri köle olarak yanlarında götürdüler. İlhan'ın oğullarından yalnızca en küçük oğlu Kayan sağ kalmıştı.
İlhan'ın Kayan'la yaşıt Tukuz adında bir de yeğeni vardı. Bu ikisi kadınlarıyla düşmana tutsak olmuşlardı. On gün boyunca düşünüp durdular. Göktürk soyu tutsak yaşayamazdı, kaçacaklardı. Nihayet onuncu gün bunu başardılar. Kadınlarıyla birlikte atlarına binip kaçtılar. Aç, susuz, bitkin geçen on günden sonra atların dizginlerini tutacak güçleri bile kalmamıştı. Kendilerini salıverdiler. Atları yönlendirmiyorlardı. Atlar onları götürüyordu. Sonunda gele gele öz yurtlarına geldiler. Düşmandan kurtulan pek çok at, öküz ve koyunun onlardan önce yurda geldiklerini gördüler. Dağların içinde bir yer bulmaya karar verdiler. Sürülerini toplayıp dağlara doğru yola koyuldular. Sonunda dar geçitli, geldikleri yoldan başka yolu olmayan, çevresi uçurum bir yere vardılar. Bu yoldan bir at bin güçlükle yürürdü. Vardıkları yer sarptı ama çok güzeldi. Akarsuları, otları şifalı, meyveleri tatlı, av kuşları boldu. Bu yeri görünce Tanrı'ya şükrettiler. Yerleşip burayı yurt edindiler. Kışın hayvanların etlerini yediler. Yazın sütünü içtiler. Derisinden giyecek yaptılar. Bu yurda Ergenekon adını verdiler. Kayan ve Tukuz kadınlarıyla beraber orada yıllarca yaşadılar. Çocukları oldu. Soylarını genişletmek için onları birbirleriyle evlendirdiler. Böylece Kayan ve Tukuz'un soyu Göktürklerin yeniden dirilişini sağladı. Aradan dört yüz yıl geçti. Buranın nasıl yurt edinildiği, öz yurdun başka bir yer olduğu dededen toruna anlatıldı. Her çocuk bu efsaneyi dinleyerek büyüdü. dört yüz yıl içinde Göktürklerin Ergenekon'daki soyları, sürüleri o kadar arttı ki Ergenekon'a sığamaz oldular. Atalarının geldiği dar geçitten başka çıkış yolu bulmak için toplanıp görüştüler. Ergenekon dışında soyumuzun yurdu varmış. Dağların arasından yol bulup çıkalım, yurdumuzu akalım. Kim bizi dost bilirse onunla dost olalım. Kim düşman bilirse onunla savaşalım dediler. Arayışları günlerce, aylarca sürdü. Aralarında bir demirci yaşardı.
Burada bir demir madeni var. Yalın kata benziyor. Demirini eritebilirsek belki bir yol olur dedi. Hep birlikte o yere vardılar. Yorgunluk duymadan, yakınmadan çalıştılar. Dağın en geniş yerine bir kat odun, bir kat kömür dizdiler. Böylece dağın üstünü ve yanlarını doldurduktan sonra yetmiş deriden körükler yapıp yetmiş yere koydular. Ateş yayıldı. Demir dağ çatırdamaya, yerinden oynamaya, demir madeni eriyip nehir gibi akmaya başladı. Dağ zincirlerinden kurtulmuş yürüyordu. Demir madeninin akışı durdu. Etrafa dinginlik geldi. Bir de baktılar ki yüklü deve çıkacak kadar yol olmuş. Sevinçten gözleri parladı. Sonra gök yeleli bir bozkurt çıktı ortaya. Bozkurt geldi. Türk'ün önünde dikildi. Durdu. Herkes anladı ki yolu kurt gösterecek. Bozkurt yürüdü. Onlar da ardından yürüdüler ve Türkler Bozkurt'un önderliğinde Ergenekon'dan çıktılar. dört yüz yıl süren Ergenekon dönemi sona ermiş, Göktürkler yeniden dirilmişti. Atalarından dinledikleri efsanede anlatılan yerleri tanıdılar. Vardıkları yeni yurdun atalarının öz yurdu olduğunu bildiler. Yerleştiler. Sürülerini otlaklara yaydılar. Çadırlarını diktiler. Yurtları şenlendi. Kaya'nın soyundan gelen Börteçene bütün illere elçiler gönderip Ergenekon'dan çıktıklarını duyurdu. Kimileri iyi karşıladı, kimileri kötü. Göktürklere yine saldırdılar. Göktürkler de onlarla yine savaştılar ve onları yenip atalarının öcünü aldılar. Ergenekon'dan çıkışlarını hiç unutmadılar. Bu kutsal gün Türklerin bayramı oldu. Her yıl o gün büyük törenler yaptılar. Bir parça demiri ateşe tutup kızdırdılar.